Ben hep şeyi düşündüm ama kendim. Z kuşağı beni bağışlasın. <laughs> Z kuşağından çok ben daha küçük, altı yaş ve altı gruplara bizim özellikle yöneliyor olmamız daha çok geleceğe umutla bakmamızı sağlayacak gibi gibi gelmiştir bana. Benim köylerde başlattığım o ders projesi de ona hizmet ediyordu. Yani dört yaş ve üzeri. İşte dört yaş, dokuz yaş, dört yaş, on yaş arasıydı ama keşke bulsam dört altı yaş arasındaki çocuklar olsa veya üç altı yaş arasındaki çocuklar olsa. Şimdi şöylesi bir şey de var, biliyorsunuz bu dil olayı özellikle altı yaş sonuna kadar oturuyor. Yani onun öncesidir esas iyi öğrenilebilme süreci. Çünkü ben onlarla hiç yazılı bir şey yok. Yani burada dersler veriyoruz. Yaza kadar ben burada ders veriyorum. altı ay mesela burada ders veriyorum. Orada iki ay ders veriyorum. altı ayda burada kat etmediğimi orada iki ayda çok rahat kat ediyorum. Tahta yok, yazı yok, bir şey yok. Sadece söz. Çünkü o çocukların okur yazarı zaten yok. Ama onlar çok hızlı bir şekilde kaydediyorlar. Ee, onun için e, elbette Z kuşağına yönelik e, çalışmamız gerekiyor. Dernek olarak bunun da farkındayız. Dediğim gibi aldığımız mesajlar da bunu bize hatırlatıyor. Ama e, ben hedef kitlemizin e, altı yaş altı grup olması gerektiğine inanıyorum.